Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. İddaalıyım kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Bugün günlerden iddia, bugün günlerden kazanç arkadaşlar. Biliyorsunuz ki vermiş olduğum kuponumuz kazanmıştır. Güzel bir meblağ yakaladım arkadaşlar. Yani kendi açımdan oynayanlar varsa da değerlendirenler varsa da tebrik ederim. Sonuçta güzel bir rakam yakaladık. Diğer kuponumuz ise 5000 değerindeki Bayern Münih Borussia Dortmund karşılaşmasına 3.5 üstüne kadar çıkma ihtimalinin %90 seviyesinde olduğunu gözlemledim arkadaşlar. İkincisi ise Benfica'nın 1.5 üstüne, yani yaklaşık 1.44 değerindeki diğer bahisi kuponuma seçmiş bulunmaktayım. 2.39 değerindeki kuponumuzdur arkadaşlar. Bu benim oynamış olduğum, kendi sitemde oynamış olduğum bahislerimdir. Telegram linkini açıklama kısmında bırakacağım. İsteyenler oynamış olduğum siteden, isteyenler ise Nesine'den değerlendirebilir. Sonuçta bu bahisler tekli bahisler arkadaşlar. Yani herkesin istediği kanallarda tercih edeceği, oynayabileceği bahisleri, genelde dünya çapındaki bahisleri veriyorum. Herhangi bir şekilde hileli, hurdalı bahisler değil arkadaşlar. Kanalımıza yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz diyorum. Bu arada kanalımın link like'ını düşük buluyorum. Yani lütfen videoyu durdurun ve like atmayı unutmayın. Hiçbir şeyin garantisi yok arkadaşlar. Yani bana diyorsunuz ki abi kazanma şansı kaç, kazanma vesaireler bilmem neler kaç. Yani şimdi sizlere bunları söylemem doğru olmaz arkadaşlar. Kimseyi yanlış yönlendirmek, bu işlerin ne kadar da garantisi olup olmayacağını söylemek doğru değil arkadaşlar. Yani sizlere kesin %100 desem sizler de yani saçma sapan kaybettiğimiz zaman yorumlar yazan insanlar da oluyor. O yüzden kimseye garanti vermiyorum. Sadece oynadığım bahisleri ve güvendiğim bahisleri sizlere tercih ediyorum. Benim bastığım rakamlara vesairelere burada aldanmayın arkadaşlar. Önemli olan sizlerin burada kasanızdaki meblağa göre hareket etmeniz. Bunu da söylemek istedim. Şimdilik herkese hayırlı iftarlar diliyorum. Herkese Allah'a emanet olsun. Şimdilik hoşçakalın.